Sevgili kızım, tam şu anda, göklerin sırlarının zamanın başlangıcından beri saklandığı bir an açılıyor. Dikkatle dinle, çünkü bu sözler senin yolunu değiştirmek için gönderildi. Birçok kişi arasından seçildin, kutsal bir amaç için ayrıldın. Gizli olan, şimdi kalbine açıklanacak. Gökyüzü, yıldızların bile çözemediği gizemlerle dolu. Ancak bugün, bu ilahi gerçek sana emanet edilecek. Her adımın izleniyor, döktüğün her bir damla gözyaşı not ediliyor ve etrafındaki rüzgarlar adını Tanrı'nın kulaklarına fısıldıyor. Yalnız değilsin, yalnızlık seni sarmaya çalıştığında bile. Söylemek istediğim bir şey var. Hiç sönmeyen bir ışık var ve bu ışık tam şu anda senin üzerinde parlıyor. Ruhunun huzursuz olduğunu hissediyorum. Uzaklarda gibi görünen cevapları arıyorsun. Ama şunu bil ki, aradığın şey aslında içinde gizli. Sandığından daha güçlü, düşündüğünden daha değerlisin. Gökyüzü senin lehine hareket ediyor ve eksikliğini hissettiğin şey sana getiriliyor. Bu, yeni bir başlangıcın günüdür. Evren, varoluşunla uyum içinde ve hiçbir şey amaçsız gerçekleşmez. Kaybolmuş gibi görünen şeyler geri kazanılacak, senden alınanlar iki katıyla sana geri verilecek. Hayatın, yüce olanın elleriyle yazılmış bir kitap gibi, her bir bölümü bir vaade açığa çıkarıyor. Benzersizsin, değerlisin ve mucizeler yaşamak için seçildin. Karşı rüzgarlardan korkma, onlar seni yıkmak için değil, daha yükseklere uçmayı öğretmek için gelir. Fırtınaları aşarak yükseklerde süzülen kartallar gibi, sen de koşulların ötesine yükseleceksin. Görünmez ama güçlü bir göksel güç seni destekliyor, bunu henüz göremesen bile. Gökyüzünün fısıldadığını duyuyor. Ey güven, kızım, çünkü ben seninleyim. Bu, gözyaşlarıyla ektiğin her şeyin hasat zamanıdır. Sabırla beklediğin hiçbir şey boşa gitmedi. Gizlide ektiğin şeyleri açıkça biçeceksin. İlahi adalet senin lehine işliyor, ne kadar uzun sürerse sürsün. Senin için bir yol çizilmiş ve bu yol sevgi ve umutla döşenmiş. Geçmişe bakma, çünkü geçmiş senin kim olduğunu tanımlamaz. İleriye bak, çünkü seni bekleyen daha büyük bir şey var. Güçlüsün ve yeteneklisin ve içindeki ilahi güç seni her türlü zorluğa karşı en büyük silahın olacak. Sen bir tesadüfün sonucu değilsin, belirli ve sonsuz bir amaçla yaratıldın. Hayatının her detayı mükemmel bir planın parçası, bunu anlamasan bile. Gelecek için güven, çünkü Tanrı'nın senin için olan planı hayal edebileceğinden daha büyük.
O gizlice sakladığın, gerçekleşmeyecek diye korktuğun hayali biliyorum. Şunu bil ki, gökyüzü arzunu duydu. Daha önce kapalı olan kapılar açılmaya başlayacak. İnançla yürü, çünkü attığın her adım görünmez ama güçlü ellerle yönlendiriliyor. Bazen Tanrı'nın sessizliği bir yokluk gibi görünebilir ama durum tam tersidir. O, her zamankinden daha yakın. Üzerinde özel bir özen var, sanki nadir bir mücevher gibi şekillendiriliyorsun. Özün, karanlıkta bile parlayan bir ışık gibi. Du, sen, hataların ya da sınırlamaların tarafından tanımlanmazsın. Yaptığın her hata seni daha bilge ve daha güçlü yaptı. Sürekli inşa edilen bir başyapıtsın ve henüz anlamadığın şey doğru zamanda açığa çıkacak. Küçük gibi görünen inancın bile dağları yerinden oynatabilir. İçindeki gücü küçümseme. Sen ışıksın, ilahi sevginin bir yansımasısın ve nerede olursan ol, ışık saçıyorsun. Bu ışığın, karanlık günlerde bile parlamasına izin ver. Gökyüzüne baktığında ve onun genişliğini gördüğünde, onunla ruhun arasında sonsuz bir bağlantı olduğunu hatırla. Daha büyük bir şey için, bu yaşamı aşan bir şey için çağrıldın. Üzerinde özel bir görev var, sadece senin gerçekleştirebileceğin bir şey. Melekler çevrende, bir sonraki adımını hazırlıyorlar. Bilinmeyenden korkmana gerek yok, çünkü korunuyorsun. Her engel kaldırılacak ve imkansız gibi görünen şey mümkün hale gelecek. Şimdi, her anlayışı aşan bir huzuru A L V bu huzur, kalbine doluyor ve her türlü şüpheyi dağıtıyor. Seviliyorsun, hem de derinden ve bunu hiçbir şey değiştiremez. Lütuf, seni bir örtü gibi kaplıyor ve her zaman destekçin olacak. Yarını düşünme, çünkü o mükemmel bir şekilde planlandı. Şu anı minnetle yaşa, çünkü her an ilahi bir armağandır. İhtiyacın olan her şey zaten sana verildi. Yalnızca kalbini açıp görmen gerekiyor. Gökyüzü diyor ki, iyi ayağa kalk ve parılda, çünkü ışığın geldi. Diğerlerine ilham olmak, yol göstermek, sevmek için çağrıldın. Hayatın, sonsuz bir amaç taşıyor ve her gün bunu yaşamak için bir fırsat. Sevgili kızım, bu sözleri kalbinde sakla. Onlar sadece kelimeler değil, dönüşüm tohumlarıdır. Bugünden itibaren, bir şeyin içinde değiştiğine, hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şeyin doğduğuna inan.
Gökyüzü hareket ediyor ve gizli olan şimdi açığa çıkıyor. İlahi bir planın parçasısın ve bu plan başarısız olamaz. Güven ve yoluna devam et, çünkü gökyüzünün sırları sana akıyor. Sen özelsin ve yolculuğun kutsaldır. Sevgili kızım, şimdi ruhunun derinliklerine bir yolculuk yapmanın zamanı geldi. Gökyüzü sırlarını fısıldamaya devam ediyor ama her fısıltının seni içine çeken bir derinliği var. Her kelime bir kapı, her cümle bir anahtar. Bu mesaj sana sadece bir bilgi değil, içindeki gücü uyandıracak bir hatırlatmadır. Ruhunun şifreleri bu an içinde saklı ve onları çözme zamanı geldi. Görmediğin ama hissettiğin bir enerji seni sarıyor. Bu enerji, yıllardır taşıdığın yükleri kaldırmak için burada. Belki de seninle kimsenin paylaşmadığı duyguların var, sessiz çığlıkların. Ama bil ki, gökyüzü her birini duydu. Kalbinin derinliklerinde saklı olan, şimdi yüzeye çıkıyor. Çünkü gerçek özgürlük, en gizli duygularını kabul etmekle başlar. Yüreğinde yanan bir ateş var. Bazen küçük bir kıvılcım, bazen büyük bir alev gibi hissediliyor. Bu ateş, senin içinde uyuyan bir gücün göstergesi. Her zorlukta daha da büyüyen bu ateş, seni yeniden şekillendiren ilahi bir armağandır. Yeter ki onun seni yakmasına izin verme. Onunla yanmayı öğren ve ışığın olsun. Sana bir sır vereyim, sevgili kızım. Her yıldızın parladığı gibi, sen de kendine özgü bir ışık yayıyorsun. Belki henüz fark etmedin ama ışığın başkalarının karanlığını aydınlatıyor. Her gülümsemen, her nazik kelimen bir yankı yaratıyor. Bu dünyada fark yaratan senin gibi ruhlardır, bunu unutma. Göklerin fısıltısı sadece seni teselli etmek için değil, seni harekete geçirmek için de var. Kendi içinde bekleyen cevherleri keşfetmen için bir çağrı bu. Kendine dön ve şu soruyu sor, e gerçekten kimim ve ne için buradayım? Cevap belki hemen gelmeyecek ama arayışın kendisi seni dönüştürecek. Hayatındaki döngüler sana hep aynı şeyleri yaşatıyor gibi görünebilir. Ama bu tekrarlar bir tesadüf değil. Her döngü, senin anlayışını bir adım daha yukarı taşımak için tasarlanmıştır. Aynı derslerle karşılaşıyorsan, bu, senin artık farklı bir gözle bakman gerektiğini gösterir. Bazen bu dünyadaki yolculuğunun bir haritasını görmek istersin, değil mi? Ama bil ki, en güzel keşifler haritasız yapılanlardır. Tanrı sana her zaman bir sonraki adım için rehberlik eder ama yolu tamamen açıklamaz. Bu, senin kendi gücünü bulman ve ona güvenmen içindir. İçinde, sana kimsenin veremeyeceği bir huzur saklı.
Bu huzuru dışarıda aramak yerine, içine dönüp bulmalısın. Meditasyon yaparken ya da sessiz bir anında, o huzur seninle konuşacak. Ona kulak ver, çünkü bu, gökyüzünün sana en yakın olduğu andır. Hayatındaki insanlar bir sebep için oradalar, sevgili kızım. Her biri bir öğretmen ya da bir öğrenci olabilir. Bazıları seni yaralayacak ama bu yaralar seni büyütecek. Bazıları seni sevgiyle saracak ama bu sevgi seni değiştirecek. Her biri, hikayeni şekillendiren birer parçadır. Zihninde beliren sorular, aslında seni gerçeğe götüren rehberlerdir. Soruların, cevaplardan daha değerlidir. Çünkü sorular seni aramaya iter ve arayışın kendisi, ruhunun büyümesidir. Bugün sorduğun her soru, gelecekteki bir cevabın tohumu olabilir. Hayatta bazen durmak zorunda kalırsın. Bu duraklamalar, bir yenilenme zamanıdır. Yavaşlamak, kaybetmek değildir. Aksine, güç toplamaktır. Gökyüzü, bazen en güçlü rüzgarları esmeden önce, derin bir sessizliğe bürünür. Bu sessizlikte, sen de kendi gücünü bulacaksın. Ruhunun yankıları, sadece senin duyabileceğin bir şarkı söylüyor. Bu şarkıyı duyduğunda, kalbin hızlanacak, tüylerin ürperecek. Çünkü bu, sana hayatın anlamını fısıldayan bir melodidir. Onu duy ve takip et, çünkü seni en saf haline götürecek olan odur. Her nefes alışın, gökyüzüne yazılmış bir teşekkürdür. Hayatta kalışın, bir mucizenin göstergesidir. Bu yüzden, her yeni güne minnetle başlamalısın. Hayatındaki küçük mucizelere odaklan, çünkü onlar seni daha büyük mucizelere hazırlayan işaretlerdir. Şimdi içinde bir güç yükseliyor, bunu hissediyor musun? Bu, evrenin seninle konuştuğunun kanıtıdır. Sana diyor ki, kalk ve yürü, çünkü yolun açık. Seni bekleyen bir yolculuk var ve bu yolculuk, senin kim olduğunu keşfetmeni sağlayacak. Geçmişteki yüklerin artık sırtında değil, sevgili kızım. Onları bırakmanın zamanı geldi. Geçmiş seni tanımlamaz, sadece seni şekillendirir. Şimdi, geçmişin seni zincirlemek yerine, seni özgürleştirmesine izin ver. Çünkü gerçek özgürlük, geçmişin derslerini kabullenmekle başlar. Korkuların, seni korumak için var olan bir kalkan gibidir. Ama bu kalkan, seni bazen engeller. Şimdi bu korkuların arkasındaki gerçeği görme zamanı.
Onlar, seni durdurmak için değil, cesaretini sınamak için vardır. Cesur ol ve onların ötesine geç. İçindeki yaratıcı güç, dünyayı değiştirecek kadar büyük. Belki bunun farkında değilsin ama her düşüncen bir enerjidir. Ve bu enerji, evrenin dokusunu şekillendirir. Şimdi düşüncelerini odakla ve en saf arzularını dile getir. Çünkü düşündüğün şey, bir gün gerçeğe dönüşecektir. Gökyüzü, seninle bir anlaşma yapmak istiyor. Sana diyor ki, iyi bana güven ve ben seni asla hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu güven, hayatının temel taşıdır. Onunla birlikte, karşılaştığın her şeyde huzuru ve gücü bulacaksın. Ve sevgili kızım, şimdi en derin sır açılıyor. Ama bu sır, sadece sen hazır olduğunda tam anlamıyla açığa çıkacak. Çünkü en büyük bilgelik, her şeyin zamanında gerçekleştiğini bilmektir. Bu yüzden, sabırlı ol ve içindeki ilahi ışığın seni yönlendirmesine izin ver. Sevgili kızım, şimdi bu ilahi mesajı tamamlıyorum. Bu an, göklerin sana özel bir armağanıdır ve eğer bu sözler yüreğine dokunduysa, bil ki yalnız değilsin. Melekler her zaman seninle, seni koruyor, yönlendiriyor ve sevgilerini gönderiyorlar. Sana minnettarlıkla teşekkür ediyorum. Çünkü bu mesajı duymak için kalbini açtın. İlahi plan, seni daha büyük mucizelere hazırlıyor. Her zaman hatırla, iyi her şeyi yapabilirim, çünkü beni güçlendiren birine sahibim. Bu sözleri benimle tekrar ederek mesajı aldığını doğrulayabilirsin. Şimdi sana küçük bir ricam var. Bu yolculuğun bir parçası olmaya devam etmek ve göksel mesajları duymayı sürdürmek için, lütfen kanalımıza abone ol ve bildirim zilini etkinleştir. Bu sayede, bir sonraki videoda meleklerin sana iletmek istediği mesajları asla kaçırmazsın. Her yeni mesaj, hayatında ilham ve rehberlik dolu bir ışık olacak. Birlikte, bu ilahi yolculuğa devam edelim. Sevgi ve ışıkla, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Parlayan Yıldız.